Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz en muhteşem görüntülerinden, en karizmatik paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı sizlerle bölüşmeye devam Devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. Past is where it stays, way back a year ago